Çok güzel oldu ya rapte kasınca. Baksana üç bin altı yüz yirmi A P yani yeter. Adam ana çok bile. O yüzden bir on dakika ve uyarı atışı yaptım sana. En azından bir selam verseydin ya. Lan power shot'ım yok. yetmiş beş vurdu galiba. Şimdi çek. Çek şimdi. Adamsın. Neredeler? <laughs> Çok iyi. <laughs> Tamam, çok iyi yaptık. <laughs> Son mu attı lan? Power shot harcamaya gerek yok. Zaten fazlasıyla azaltıyoruz ya candan. Yani anladın mı? O defansın çok çok yüksek olacağı için. Allah Allah. Kill alamıyoruz agacım. Direkt ice yedik. Adam bir tane ice hook sıktı üstten ya. Vallahi dögerim seni ha. Oradan sıkma. Yumrukladık adamı. Kestik yumrukla. Öyle video çekmem ya kanka. Animasyon iptal önemli olan. R skill. W R. Yani sonunda bir kill alabildik düzgünce. Yani bir tane vuram kör atam kaçam. Yani sen dünyanın en iyi okçusun galiba. Gördüğüm kadarıyla. Evet. Harikasın. Ağlama. Olmaz. Otto diyor. Gel bakayım. Lupa niye durat atılmıyor ki? Ben Lupa durat atardım eğer atılıyor olsaydı. Evet şu an biraz lag var bende.
Kefen diyor. Aldık kaçtık abi. Ya hadi git kardeşim ya. Öyle heal mı atılır lan? Allah Allah ya. Çok fazla kovaladıkları için ben de gördüğüm yerde salmıyorum. Yani biraz tilt etmeye oynuyorum açıkçası. Çünkü bayağı kovaladılar. Salmadı, birebir oynayalım. O yüzden gördüğüm yerde sıçtığı yere kadar ben de peşiyorum. Tilt edecek. Bu neymiş lan? sekiz yüz bitecek şu an. Aynen. Bizimkiler haşet edecek bu çocukları. Kumanlar. Şu yeni çekildi şu. Bak gördün mü? Şu yeni çekilmişti. Ben yanlışı tuttum. Adamı bildiğin dövüyorum şu an bak. Şunu al bakayım sen. Sen bir uzaklaşsana. Şerif bana gelsin. Kardeşim ne olur teslim ol lan. Oh be ya. Kimdi lan bana pandik attı bir yoldan giderken, dur bakayım. Vay kral, ne yapıyorsun be? Power shot öldü. Şerifini aldık ya, biraz sinirlenmiş olabilir bu arkadaş bize. Çok H P'm azaldı. Çok H P'm azaldı. Yakma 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 yakma. Adamsın sen be. Çektiler. O neymiş lan öyle? Nereden döndü elti? Tamam. Bol etrafında P K atıp da sekiz armor basan okçu büyük ihtimalle kafayı yemiştir ya.
Yani o heal'ın yetişmiyor olması lazım zaten. Şimdi onu çekecek o. O yüzden mage'e vuruyoruz da. Bunu kesinlikle oraya alacak ya. Bunu oraya almama ihtimali yok. Niye oturuyorum? Demin valis atıyordum hayatım. Rahat bırakın lan benim mage'imi. Zort. Kardeşim bir saniye wolf atabilir miyim? Ya hasta arkayı karus gördüğüm için geri çıktım ya. Arkası umanmış olduğu gibi ya. Bunlar da doğu atıyorlar ha. Vallahi abilerim geldi, kaç. Arkadaki çocuğa takıyorlar bu arada. Hit yedi. De geliyor yani, onu izleyebilirsiniz. Volkan Happiness. Atıyor abi adam YouTube'a Manes etkinliklerine. Adam işi baksana, çocuk omuzladı kaçtı kedi. Sana da döneriz hayatım, bir saniye. Ozi al bakalım şunu. Oo, babo. Ben üçtür six'i kombolayamıyorum da sinirim bozulmaya başladı. Niye öyle oluyor? Öldü. Nükleer başlıklı kız. Selamünaleyküm. Demin chat'e yazdım. Oo. <laughs> Bu kimmiş lan? Aa çitin ne? Lan! Buraya gel buraya. Lan tutamıyorum. Ağzına sıçayım. Lightfoot kaçır çabuk. Oo, ustam benim be. Sana power shot atacağım, üç yüz vuracak. <laughs> Bir yumruk vuramadık. Dedim.